Bunları falan da koyabilirsin aslında.
Ciddi ciddi böyle çekeceğim Umut. Yapacak bir şey var mı kardeşim şu an?
Direkt kamerayı tutsan daha rahat olmaz mı acaba?
Yok. Böyle ben bir şeyi böyle kavramayı seviyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün geçen yayınlarda söz verdiğim üzere şu görmüş olduğunuz kolilerin içinde yatan yepyeni sistemimizi birlikte toplayacağız. Yeni yayın sistemimizi anlatacağız Umut'la birlikte. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyi kardeşim, benden ne olsun. Arkadaşlar şu an çok zorlanıyorum. Yaklaşık 10 kiloluk bir ağırlık tutuyorum kolumda. Tabii kaslı olduğum için şu anda çok fazla zorlanmadım ama. Gördünüz buradaki kaç koli var? 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bir de yani Elgato 12'de sayarsak 15.000 lira. Ki bunlar çok iyi şeyler değil. Yani inanılmaz böyle yüksek özellikli şeyler de değil. Ona rağmen dolar sağ olsun. Şimdi arkadaşlar kısaca düzenden bahsedeceğim. Hemen kurumlar açılımlara başlamadan önce. Şimdi ben bildiğiniz gibi zaten bir tane bilgisayarım var. Şu arkamda görüyorsunuz zaten. Şurada bir bilgisayarım var. O kasaya ekleme olarak bir tane ekran kartı aldık. RTX 2070. Ona o eklemeyi yapacağız. Zaten diğer parçalar gayet yeterli onun. Onun dışında yeni sistemimizin parçalarını zaten birazdan göreceksiniz. Ondaki ekran kartını da bu yeni sisteme kuracağız. Bu sistem yayın bilgisayarı olacak. Arada da Elgato olacak. Çift bilgisayar Elgato'lu yayınlara tam gaz devam edeceğiz. Kardeşim çok yoruldum, bir an önce geçelim.
Hadi geçelim.
Şu da geçmek üzere ya. Arkadaşlar şimdi yavaştan kutuları açmaya başlayacağım zaten. Arkadaşlar ana parçalarımızdan bir tane çift bilgisayar yapmak için Elgato'nun bu capture kartı. Bu çok önemli ve pahalı bir ürün. Yani şu kadarlık bir şey. Allah kahretsin.
Benden değil.
Ya bu kenarda dursun şimdi, önceliğimiz bilgisayarı kurmak. Arkadaşlar ilk açacağımız ürünümüz kasamız. Böyle Umut'la kurbanlık danaya girer gibi, madem bayram da yaklaşıyor.
Aynen.
Sağlı sollu gir kardeşim.
Oh.
Allah.
Yerimizi kesmeden.
Yok kanka, bir yerimiz kesmeyiz. Kasanın markası neydi?
Zigmatek.
<laughs> Zigmatek. Ben Ziker. Neyse. Allah.
Aslında bunu ters çevirerek daha iyi olurdu da neyse.
Kanka.
Kaslar deme bıraktım bunu tamamen.
Görüyor musunuz kolundaki kası? Bunu nasıl böyle mi şey? Nasıl dur.
Öyle değil öyle. Ha böyle koy.
Bunun içinde güç kaynağı da var.
Var evet.
Kaç volttu?
650 watt.
650 watt. Watt. Ne boksa işte.
Bak ne oğlum.
Ana kasa bunu mu yapsam bunu?
Değiştirebilirim istersen.
Kanka üstü falan şeyi çok hoşuma gitti.
Bu ondan güzel yani. Kaliteli de.
Böyle bunu, pardon.
Kas nerede?
Bunu buraya aldık. Bu burada. Tek umudum içinde bir sıkıntı çıkmaması ürünlerin. Valla kafayı yerim çünkü kaç gündür bekliyorum.
Ha, bu da okey.
İşlemci, RAM ve SSD'miz çıktı.
Senden işlemci SSD, benden de soğutucu, Cooler Master'ın bir tane soğutucusu, bir de anakart niye bu kadar küçük lan?
Anakartımız. Bilmem. Ne güzel işte.
Oğlum çok küçük geldi benim gözüme. Benimki böyle değil mi?
Aynen. ATX bu mini ATX herhalde.
Başka baba kaldı baba.
Aa.
Baba kaldı arkadaşlar.
Onu Erdem'e bırakıyorum.
Ah, uzun zamandır istediğim bir kart. Wow.
Anam.
Ya şunun tatlılığına bir bakın hele ya. Oğlum dış yüzeyi bile güzel lan. <laughs>
<laughs> İnsan okşayası geliyor değil mi?
Kanka insan okşayası geliyor, adamlar dış yüzeyini bile güzel yapmış ya.
<laughs>
Tamam. Hazır mısın? Plaketim de böyle gelecek bu arada. Plaketin üstünde bunlar falan var. O kadar ya özel.
Mis.
Özel yazı koymuşlar. Evet vallahi plaket açılışı gibi. <laughs> 1 milyon plaketim de böyle geliyor biliyor musun Umut? Wow, oh my god, bu nasıl ekran kartı?
Hazırım. Nasıl sıkacak lan kasaya?
Sen nesin ya? Sen nesin ya?
Uzan uzan kalk ayağa kalk. Bunun için ayağa bile kalkar.
Sen nesin ya? Şuna bir bakın hele. Niye 2080 Ti almadım? Param yok. <laughs> Yok cidden arkadaşlar bence gereksiz o kadar ya. Zaten PUBG Mobile oynayacağız.
Ekran kartı 6000 lira, evet oynayacağımız oyun belli.
Aynen yani bu da 6000 lira abi. Boru da değil abi. En üstünü aldık. 2070'in en üstü. Şimdi montaj işlemine geçelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok zaten bunun üstü. Arkadaşlar şimdi öncelikli olarak eski bilgisayarımıza yeni ekran kartını takmaya çalışacağız. Umarım becerebilir çünkü sığmama ihtimali bile var. Çok büyük. Önceki ekran kartı bu. RX 480. Kanka buna da böyle bir yöntem yapmıştım ben.
<laughs> Tornavida tornavida git. Güzel yapmasın da bununla alakası yoktu bence, bana öyle geliyor.
İşte bilmiyorum artık. Umut Usta! Umut Usta! Arkadaşlar hem eski hem de aynı zamanda yeni bilgisayarın ekran kartı olarak adlandıracağımız Sapphire'ın RX 480'i beni bayağı 2 yıldır falan valla her oyun oynattı. O konuda hiçbir sıkıntısı yok. Hadi bakalım yeni ekran kartımızı bismillahirrahmanirrahim. Ben takma becerebiliyor muyum? Ben becerebilir miyim? Ben taksam olur mu? Yani arkadaşlar hayatımda ilk kez ekran kartı takacağım. Hazır mısınız? Tık etti.
Bu buraya tam istediğim gibi olacak mı ona bakmam lazım bir de benim. Yoksa şöyle mi tutturacağız? Bas düğmeye abi.
Allah! Arkadaşlar böyle saçma açılarla konuşuyorum. Farkındaysan güzel oluyor bence. Bu bilgisayarla işimiz bitti. Diğer işte ekran kartı kurulumunu falan yaparız. O önemli değil. Diğer bilgisayara geçeceğiz. En zorlu, en uzun sürecek olay zaten o. Bu bile uzun sürdü.
İkinci bilgisayarı kurmaya başlayalım. Arkadaşlar yeni bilgisayarımızın, ikinci bilgisayarımızın bütün parçaları burada. Umut şimdi size tek tek ufak ufak tanıtsın.
Anakart olarak Asus Prime B365 MK kullandık. İşlemci 9400F. Bir de işlemci soğutucumuz var. Cooler Master Hyper H410R. SSD'miz <laughs> var. Okuyamıyorum ismi. <laughs> Evet.
Güzel bir SSD.
HyperX'in 8 GB RAM'imiz var. Hadi montaja başlayalım.
Stok soğutucunu kullanmayız arkadaşlar bu arada. Zaten ekstra olarak aldığımız için işlemcimiz burada, beynimiz. Alright. Arkadaşlar şimdi iftarımızı yaptık geldik bu arada biz bir o arada. Bir yandan da nargilemi yapıyorum. Umut da kasanın içine anakartı vesaire yerleştirmeye başlayacak. Arkadaşlar Umut hala yapıyor bu arada, ben <laughs> sülalem rahat değil mi amına, şu hale bak. <laughs> Arkadaşlar şu anda kablolanma işlemlerine geçtik. Anakart her şey tamam. Diğer ufak tefek şeyleri, daha doğrusu en zorlu ama en ufak şeyleri halletmeye başlıyoruz şimdi. Arkadaşlar şu anda tamamen her şey bitti. Kablolarını falan bağladık. Eski emektar klavye, mouse bağladık. Ekrana bağladık. Yani şu anda tek yapmamız gereken tuşa basıp çalışmasını beklemek. Umuyorum ki olacak. İlk istediğim ışıkların yanması, sonra monitörün gelmesi. Basıyorum.
Bas bas. Ama arkadaki düğmeyi açman lazım.
Ya oğlum şunu yapma işte bana. 1, 2, 3. Işıklar yanıyor yanıyor. Oğlum önden falan çok iyi gözüküyor kanka kasa var ya. Abav. Hadi gel. Gel monitör. Geldi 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 geldi.
Evet.
Oh yeah.
Boot ekranımız.
Sıkıntısız. Şunu sökeyim. Arkadaşlar şimdi sırada Windows'un kurulumu, daha sonrasında da Elgato kurulumu var. Umarım becerebiliriz. Bakalım, o biraz zor. Onun üstünde bayağı bir araştırma yapmamız gerekiyor. Ama ana kısmı hallettik. Önemli olan bu. Onlar kolay işler. Baktığın zaman. Umut'cum eline sağlık kardeşim.
Rica ederim kardeşim.
Arkadaşlar şu anda her şey tamam. Hiçbir sıkıntı yok bilgisayarda. Şu anda driverlardır, Chrome'dur vesaire ihtiyacımız olan şeyleri kuracağız. Daha sonrasında Elgato sistemini kuracağız. Umut kardeşim sağ olsun hepsini ağzına şey yaptı. Kardeşim benim. Bakın burası bir ekran, burası başka bir şey. Zaten çift ekran kullanıyordum biliyorsunuz. Zaten çift ekran kullanıyordum ama artık çift bilgisayar, çift ekran yine yapacağım ama. Mecbur. Alıştık. Kamerayı o kadar saçma tutuyorum ki şu anda. Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar saat şu anda 1'i 45 geçiyor ve bizim işimiz, yani bilgisayarla alakalı işimiz ve Elgato ile alakalı işimiz, çözme olayı yaklaşık olarak saat 12'de bitti en geç tahminimce, değil mi?
Kesinlikle.
En geç 12'de falan bitti. Biz 1 saat 45 dakikadır yayın ayarlarını yapmaya çalışıyoruz. Şu görmüş olduğunuz tatlışkoyla birlikte arkadaşlar denemediğimiz, yapmadığımız şey kalmadı. Barış abi de yayında, ona da soramıyorum. Ya sordum. Ayarları alamadım tam ama en sonunda şu anda tam olarak ayarlarımızı yapmış bulunuyoruz. Kısaca anlatacak olursam şöyle bir programımız var. Voicemeeter Banana diye bir uygulama arkadaşlar. Bundan çeşitli ayarlarınız var. Şöyle ilgili arkadaşlar yine göstereyim. Böyle bir ayarı var, tamam mı? Daha sonrasında buraya da gördüğünüz gibi Streamlabs'i kurduk ve Streamlabs'te şu anda bizim her türlü görüntümüz var. Şu anda çift bilgisayar bir yayın şeklinde bu. Yani tam olarak tüm ayarlarını yapmadım tabii ki ama kısacası bu. Az önceki sorun neydi diye soracak olursanız da arkadaşlar, sesi yan bilgisayara atıyoruz. Ben duyuyorum kulaklıktan. Atmıyoruz. Ben duymadığım sürece oraya gitmiyor. Onu kapatıyoruz. Başka bir şey oluyor. Ondan en sonunda hepsini halledebildik. Tabii ki zamana daha da güzel oturacak. Eksiklerimizi falan tamamlayacağız ama yani ana olarak şu anda bitti gibi bir şey. Kardeşim eline emeğine sağlık. Çok uğraştı valla.
Rica ederim kardeşim, ne demek.
Ya benden 10 kat daha fazla uğraştı zaten her şey için ama yeni sistem bu şekilde arkadaşlar. Akşamları saat 9'da genelde yayında oluyorum. Nonolive'da. Nonolive/ehc siz de takip edebilirsiniz. Ya değişik bir vlog oldu. Bilmiyorum nasıl koyarım, ne kadar koyarım, ne yaparım bilmiyorum. Arkadaşlar eski kasam zaten bu, bildiğiniz gibi yatağımın hemen yanındaydı. Diğer kasada bu arkadaşlar, böyle direkt arkasına bu daha şekil şükür bir şey, biliyor musunuz? Çok tatlı ama yapacak bir şey yok yani. Sistemimiz şu anda bu ana şey olarak. Bir monitör daha alacağım bu arada bunun yanına. Yani ana bilgisayarımın yan monitörü olarak. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Son halimiz bu. O da kız arkadaşıyla mesajlaşıyor. Ha, selam söyle bir tane Allah aşkına.
<laughs> Mervem. Merhaba Mervem.
Mervem ne lan? Arkadaşlar umarım hoşunuza giden video olmuştur. Daha fazla bu tarz videolar için dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Çok uğraştık. Umarım yayınlar, videolar daha kaliteli olur, daha güzel olur. Ben de birazcık motive oldum bu olaydan sonra, onu da söyleyeyim. Bayağıdır bununla uğraşıyordum çünkü. Her şey daha güzel olsun diye umalım. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bye bye.
Seven sevdiğine böyle mi yaparsa sen insan sevdiğini mi?